Lıght Gaming'den herkese selamlar. Ben Emirhan. Bugün Hunger Games'in, gerçi Survival Games, Hunger Games değişmiyor. Aynı şey. Hunger Games'in üçüncü bölümünde sizlerleyiz. Hivemc'de oynuyorum. Tekim. Tam başlayacak var ya. Beni atmaz inşallah. En sevmediğim huyu bu. Da. Ne oldu? Ben burada kaldım. Hı. Lag var. Çok pis lag var. Lan lag lan lag. Bak bak daha gitmedi yazdım. Of of, gözünü seveyim yüklen be. Bak bak havadan düştü. Şekilli mekilli. Heh, gelsin bir kendine şöyle. Oh be. Hemen başlasın. Bu arada Survival serimiz devam ediyor. İkinci bölümü şu an yükleniyor. Ondan sonra bu gelecektir. on, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Lan ya. Allah hepinizin var ya. Mübarek insanım ben, mübarek. Aha, chest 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 chest. Geber. Geber geber. Heh, bunu aldık. Onunu. Gidiyordum aşağı vallahi. Balık Nemo. Şuraya gidin. Şurada chest var. Bu arada e, hazır şey yapmışken, videoyu açmışken bir duyuru yapmak istiyorum. E, Facebook sayfamız açık. E, aslında bu Lıght Gaming'in e, bir serverımız vardı bizim. Server kapandı. Yani mecburen bir sorundan dolayı. Onun için server'ın sayfasını açmıştık. Bayağı bilinen bir server'dı.
O yüzden kapandı server ama aslında onu kullanabiliriz gibime geliyor. Şey için, kanal için. iki yüz küsür beğenisi vardı. Neyse ben şunu yiyeyim. Çık yukarı, çık gel. Yukarı gel. Aha. Gel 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 hop. Allah belanı versin senin. Geri zekalı geber. Hop aldık. Şunu şuraya koy. Yemeğin yok mu lan mübarek? Ana. Bunlar nereden geldi lan? Neyse. Arkadan biri geliyor mu? Allah. Bir gidelim bakayım. Vay çakal. Gel buraya gel. Yedim seni. Lan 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 düşüyordum var ya. Lan. Düştüm düşeceğim. Allah. Kendisi mi düştü salak? Sen kimsin ulan? Ben gideyim. Hay beyinsiz ya. Taş kılıçlı adama geliyor hem dalıyor. Bir şey de yapamıyor yalnız. Burada chest yok muydu la? Dur ben ona doğru gidiyorum. Gel la buraya. Ben şurada envanteri şey demeyeceğim de. Şu yeni kılıçla. Allah. Düşmeyek şuradan. Nereye kaçtı la o mübarek? Ya bak. Tamam oldular. Yok la o değil.
Allah belanı. Oha! Oha, nasıl öldürdüler? Yuh! Hayvan mısın nesin be? Allah belanızı vermesin sizin. Bak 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 bak, S A Ahmadi. Speech diyor. Speech. Speech. Bak bak bak, benim resmimi koymuşlar diyor. Koymayın lan, istemiyorum. Allah Allah, ben sevmiyor zaten. Speech. Speech. O nasıl yazılıyor? Neyse arkadaşlar, e, güzel bir videoydu. İyi eğlendik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.